Merhaba arkadaşlar. Bugün duş jeli yapacağız. <clears throat> Sizler birlikte bugün duş jeli yapacağız. Duş jeli yapmak kolay bir şey mi bilmiyorum. Ben tarifine hiç bakmadım. Hani öyle sallarım. Hani sonunda ne çıkacağını hiçbir fikrim yok onunla ilgili. İstersen ben videomuza başlayalım. Ben biraz hastayım. Sesim gelip gelebilir. Bir fikrim yok onunla ilgili. Şöyle bir ben kase kullanacağım. Sonra bir plastik çatal ya da plastik kaşık kullanabilirsiniz. Ben fondöten kullanacağım. Ama benim fondötenimin burası çalışmıyor nedense, bozuldu. Ve şuradan içinden alacağım. Şu yere. Şöyle bir kapatıcı kullanacağım. İsterseniz kapatıcı kullanabilirsiniz. Yani fondöten yoksa eğer. Fondöteniniz yoksa eğer ben ikisini de sizlere göstereceğim. Baby Sams var. Onu da kullanmak amaçla kullanacağım şimdi. Hemen başlayalım videomuza. Bir dakika arkadaşlar, ben şu hemen şey koyayım. Evet. <laughs> Olmuyor, pardon. Evet, şimdi bir kasemi aldım ben. Onların içerine yapacağım zaten. İlk olarak kullanacağım ürün Baby Sands. İsterseniz siz küçük de kullanabilirsiniz. Hiçbir fikrim yok bununla ilgili. Ben az kullanacağım. Hani <laughs> nasıl çıkacağını hiçbir fikrim yok. Şimdi bir dakika, bunu da göstermemişim. Bir kahveli bir pudra kullanacağım ama bunu ezildi nedense. Ay, elim kirlenmesin. Şöyle yapayım. Evet. Sonra ben bu şekilde bir fondöten kullanacağım. Ama bu fondöteni hani <laughs> bayağı erimiş ya.
Fondöteni koydum. Bir dakika. Hemen sizlere hemen ben yapayım. Bir dakika. Ay bir dakika, bir dakika deyince iyice çek. Ay, paralarım düştü. Şimdi bir samptan alacağım da. Alınmıyor biraz. Zor. Kapağı çok zor açılıyor. Evet. Aralarına sürmeye çalıştım. Evet. Sonra bir kapatıcı anlı kullanacağım. Bu da şöyle mi? Biraz çıkmayabilir. Zorlanabilirsiniz. Evet, şimdi karıştırmaya başlayacağım. Evet. Karışıldı. Gerçekten de çok güzel duş jeli elde etmeye çalıştık. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.